Evet, Bayburt Gümüşhane bizim için kıymetli, önemli. Çünkü Sayın Vekilim, ne zaman Gümüşhane'ye gitsek Bayburt'a uğruyoruz. Ne zaman Bayburt'a gitsek Gümüşhane'ye uğruyoruz. Kürtün'e gidiyoruz, bölgeleri ziyaret ediyoruz. Gümüşhane merkeze gidiyoruz, Bayburt merkeze gidiyoruz. Demirözü ilçesine, köylerine kadar gidiyoruz. Ve burada da bir program yapalım dediler. Hayırlı olsun diyoruz. Değerli vekilimize müsaade edin. Hayırlı olsun diyoruz Gümüşhane içinde.
Gümüşhaneler Derneği bu.
Hmm, dernekler aşkı.
Evet. Şimdi ama protokol konuşmaları var ya, herkes orada. O yüzden.
Bak erkek mescit diyor.
Nerede mescit? Ha.
Şu köşeye yapmışlar.
İyi.
Kadınlar da vardır herhalde.
Ezan okunuyor tam ya. Ha, burası bizim de. Şimdi protokol konuşmaları var ama. Köse.
Hmm.
Bizim şeyler. Ha, burada bizim şey. Gel bakalım. Ha bakalım biraz istersen.
Bakalım. Bakalım.
Cumhuriyet Konağı falan filan. Neyse şey yaparız.
Kabaktepe'de şey Kabaktepe yazıyor ya. Orada da Yasin amcalar işte oturuyor.
Ee, Köse'nin köyleri bunlar.
Hmm. Yani Hatice yengenin köyü.
Aynen. Biz merkez. Ha, Kabaköy.
Kabaköy. Ha.
Orası da bizim. Gümüşhaneler Derneği. Mahmut Polat bu da. Türkü söyler ya söyler. Tanırsın Gümüşhane meşhur soldaki.
Hangisi? Hmm.
Oy güzel Gümüşhane canesi cihane diye o işte.
Ha.
Ben açıyordum ya. <laughs>
Hmm.
Şey yapalım mı? Namazı eve mi geçecek? Neyse bakalım duruma göre şey yaparız. Bakalım. Bayburtlular Federasyonu diyor. Hakan Çalhanoğlu Bayburtlu <laughs> onu koymuşlar.
He.
<laughs>
<laughs> Çekeyim.
Şey, Efendimin halifesi de oradaydı.
Aydıntepe neresi?
Şeyde, Aydıntepe'de.
Hmm.
O şey işte orada tekke de var bizim.
Demirözü, Gökçedere.
Gökçedere. Demirözü de şey arkadaşımın köyü. Baykar'da beraber çalışıyor.
Arpalı'yı hiç duymadım ben.
Ben de o neresiymiş burası acaba? Bayburt mu? Bayburt'un evet. Bayburt'un şeyi.
Ha. Aa, şu şeyler güzelmiş.
Evet işlemeli.
Hmm.
Bayburt evini yapmışlar Merve bak geyikli meyikli. <laughs> Eee maşallah.
Bayburt evi. Ha. Aa, dur dur çekeyim şöyle. <laughs>
O perde olmazsa olmaz zaten. Geyikli. Şundan bizde de var Merve. Evet inşallah. Şu var ya karşı, karşı var.
Evet. Hmm.
Bir de bunun Kabe'lisi vardır. Cami Kabe'li. Siniler şeyler.
Babacığım bak bu deve. Bu deve öylesine koymuşlar, deve koymuşlar. Oyuncak, oyuncak. Burası sanki kadın mescit der gibi yani bence sanki.
Halk Eğitim Merkezi.
Onu çekmişler değil mi?
Evet, evet.
Tam zıt yere koymuşlar.
Evet, bence de. Hmm.
Bence bu teyzeler de ona geliyor şu an. Dur bakayım geçecekler mi inşallah. Bence orası bak şimdi. Aynen. Bayburt'a bak, Bayburtlar ne güzel bile Bayburt yazıları var. Bizim orada yok.
Hmm.
Ne yapıyorsun?
Ay, kuru ekmek aşkım.
O şey peksimetler.
Peksimet evet.
Ha, kefeler, borozlar.
Mısır unları. Şu ekmeğin büyüklüğüne bak aşkım.
Ha, çok büyükten hayır gelmez. O şey. Ama kökün ekmeği deli oluyor.
Ayaklarınıza sağlık.